Şansımız yokmuş arkadaşlar. Bari 200 parçayla buradaki kırmızı kıyafeti alalım. Gel şöyle bir 5'i daha çevirelim arkadaşlar. Bastım. Oy, kırmızı kıyafeti verdi arkadaşlar. Son 5'i de kırmızı kıyafeti çıkardım. Oha! Bu ne şans böyle? 200 parçadan da mavi kıyafeti alıyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size güzel bir elmas harcama çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle 2300 elmasımız var arkadaşlar. Bir tane etkinlik gelmiş, karanlık çark. Burada şansımızı deneyeceğiz. Burada iki tane büyük kostüm var arkadaşlar. Bu kostümleri çıkartmaya çalışacağız. Şu kostümleri bir indirelim de indirmemişim. Neyse. Umarım şansı geçer arkadaşlar. Bakın bu kostüm çok güzel ya. Böyle parlıyor marlıyor. Bir de kırmızı da çok güzel. Kırmızı efektleri falan var. Çok güzel ya. Burada işte değişik silahlar falan var. Ama elmas harcamaya başlamadan önce size bir haberim var arkadaşlar. Düzenlemiş olduğum çekilişten bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar aranızdan 8 kişiye bu yapet hediye edeceğim. Bu çekilişe katılmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoya like atmanız gerekiyor. Yorumlar kısmına da katılan kişiler katılıyorum yazıp oyun ID'lerini bıraksınlar arkadaşlar. Bu arada çekilişle alakalı da şöyle bir bilgilendirme yapayım. Çekiliş kazananlara direkt ben ödülünü vermiyorum. Öncelikle Instagram'dan doğrulamasını yapıyorum. Bu yüzden kanalıma abone olduysanız bildirimleri de açmanız gerekmektedir arkadaşlar. Hani eğer kazandıysanız ödülünüz bir başkasına gitmez. Eğer Instagram'dan bana ulaşmazsanız kazanmış olduğunuz ödülünüz yedek kazancıya gider arkadaşlar. Bu yüzden yani bildirimleri açmanız gerekmektedir. Böyle de bir bilgilendirme yaptık arkadaşlar. Bu söylediklerimi yapanlar çekilişe katılmış olacak arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar arkadaşlar. Öyleyse gelin şansımızı çevirmeye başlayalım. Şöyle ilk 5'e basıyorum arkadaşlar. Umarım şansı geçer. Bastım arkadaşlar. Haydi be Garena. Şuradan ver güzel bir hediye, güzel bir ödül. Olmadı arkadaşlar. İlk 5'i de bir şey vermedi. Sıkıntı değil arkadaşlar. Çevirmeye devam edelim. Şöyle bir 5'i daha basıyorum arkadaşlar. Bastım. Hadi Garena, hadi Garena yavrum benim, hadi şuradan ver bir şeyler. Olmadı. Garena umarım bizi burada boş götürmezsin. Güzel bir şansımız olur inşallah arkadaşlar. Şöyle bir 5'i daha çevirdim de bakıyorum arkadaşlar. Yine bir şey vermedi. Bir şey vermezse de şey yaparız. Parçadan şu kırmızı olanı belki alabilirim. Kırmızı olan. Neyse. Bir tekli çevirdim arkadaşlar. Bir tekli daha çevirelim. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. İkili parça verdi. Bir tekli daha çevirek arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Hadi Garena, hadi Garena. Bak 1800 elmasımız kalmış. Garena vereceğim mi artık? 5'e devam edelim arkadaşlar. 5'e bastım. Şöyle bakıyorum. Güzel parça verdi bu arada. 11 parça. İyi, yine idare eder. Bir 5'e daha bastım arkadaşlar.
Şöyle bakıyorum. Sanırım bu 2000 elmasta bir ödül vermeyecek arkadaşlar. Tekrardan yükleme yapmak zorunda kalacağız. Şöyle baktım arkadaşlar. Aa, silah çıktı arkadaşlar. Uzi verdi. Yine iyi arkadaşlar. Hani 2000 elmasa yine bir silah milah çıkardık. Bari CVD verseydin Garena. Bir 5'i daha bastım arkadaşlar. Hadi be Garena, hadi be Garena. Ver şuradan bir şeyler. Bak şu kırmızı olanı verebilirsin. Hani bu 2000 elmasla bir tanesini versin arkadaşlar. Belki parçalarla bir tane daha alırım. Öyle değil mi? Neyse. Şöyle 5'e devam edelim arkadaşlar. Bastım yine. Hadi Garena, hadi Garena. Ver şuradan bir ödül mödül bir şeyler. Vermiyor arkadaşlar. Bu arada masaya vurdum. Masanın sesi geldi mi size? Neyse. 76 parçamız oldu arkadaşlar. Bir 5'i daha basıyorum. Bastım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Garena hep çöp şeyler veriyorsun. 6 parça ne Garena? Galiba bu 2000 elmasta pek bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Bir Uzi verdi de Uzi de yani 2000 elmas yapmaz yani. Neyse. Şurada bir şansımı değerlendirecek ya arkadaşlar. Belki olan bir şeyi atar da parça verir bize. Olmadı. Garena bari şuradan bir şeyler ver de hani parçadan dolayı şey yaparız. Karanlık çağdan değerlendiririz. Bu arada arkadaşlar bu çarkın da kayıtları var bende. Bunun videosunu da daha sonra atarım ben size. Ninja çarkını da falan çevirdim. Kayıt aldım ben onu. Onun da videosunu daha sonra atarım. Hani arkadaşlar bu çekilişten dolayı erkenden bir elmas harcama daha çekeyim dedim. Çekilişi de katayım diye. Bu çekilişten sonra da belki yeni bir elmas harcama videosu paylaşabilirim. Onda da işte o ninja çarkını falan çevirdim. Onu gösteririm size. Neyse arkadaşlar biz geri dönelim. Şöyle çevirmeye devam edelim arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Hadi Garena ver şuradan bir şeyler. Kaç parça verdi? 14. İdare eder, iyi. 119 parçamız var arkadaşlar. Tekrar bir 5'i daha bastım. Bu arada elmasımız tükendi. 335 elmasımız var arkadaşlar. 3 tane daha çevirme yapabiliyoruz galiba. Bak şurada güzel bir çanta var arkadaşlar. Aslında ben buradan bir de katana alabilirim belki. Katana da çok güzel duruyor. Bakın katanamız da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle görüyorsun, bu katana da çok güzel. Bunu da belki alabilirim. Çantayı pek düşünmüyorum çünkü oyunda çanta gözükmüyor. Kimse kullanmıyor yani. Kullanıyor da göstermeyen tuşa basıyor. Bakın burada da mavi kostümümüz var arkadaşlar. Mavi mumya. Şöyle bir şey devam edelim arkadaşlar. Bir çevirme hakkımız daha kaldı. Bir şey vermiyor arkadaşlar. Güzel bir ödül ödül bir şey vermedi. Arkadaşlar şansımız çok kötü gidiyor. Şu an 200 elmasımız kaldı. Tek bir 5'i çevirmemiz var. Şöyle bir kombin değiştirek ya. Belki şanslı oluruz arkadaşlar. Şu kombini giydim arkadaşlar. Şöyle bir kombin yaptım. Şimdi tekrardan çevirmeye gidelim arkadaşlar. Şans domatına gidelim. 200 elmasımız var. Bundan bir 5'e çevirme daha yapak şöyle. Bastım arkadaşlar.
Oo, yine güzel parça verdi ya. 17 parça. Ama gönül ister ki şuradan bir kıyafet vereydi. Neyse. Şu son kalan elmaslar da 30-30 çeyrek arkadaşlar. Sonra belki bir yükleme daha yaparım. Son çevirmemiz arkadaşlar. Son çevirmede de tekli verdi. Arkadaşlar böyle olmaz. Ben bir elmas yüklemesi daha yapacağım. Bunu kabul etmiyorum ben. Evet arkadaşlar, 5000 elmas daha yükledim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere 5000 elmas var. Bu elmaslarla çevirmeye devam edelim arkadaşlar. Umarım bu seferki şansı geçer. Çünkü bayağı bir elmas yüklemiş olduk. Toplamda 8000'e yakın elmas yükledik arkadaşlar. Neyse şu pantolonu bir değiştirek ya. Bu nasıl bir kombin böyle? Şöyle bir kombin yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bu kombinle devam edelim arkadaşlar. Evet, tekrardan geldik arkadaşlar. Bir 5'e bastım arkadaşlar. Hadi be Garena, hadi be Garena, hadi. Kaç parçamız var? 173 parçamız var arkadaşlar. Sanırım ödül atmayacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz de 200 parçayla bir kıyafet alırız buradan. Şöyle 5'e daha bastım arkadaşlar. Geriye 5300 elmasımız var. Bakın şu kırmızı kıyafeti verse ne güzel olacak arkadaşlar. Ya da mavi falan verse. Vermiyor arkadaşlar ya. 180 parçamız oldu. 187 oldu arkadaşlar parçamız. Şöyle bir 5'i daha bastım arkadaşlar. Bakıyorum böyle. Hadi be Garena, hadi be Garena. Şuradan bari bir kostüm daha ver de iki tane kostüm alak kendimize. Arkadaşlar 196 parçamız oldu. 200 parça oldu. Bu şu kırmızı olanı almak istiyorum ben. Kırmızı olanı alacağım ben buradan. Şöyle bir 5'i daha bastım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Oha! Kıyafeti attı arkadaşlar. Kırmızı kıyafeti attı. Oy, çok iyi oldu arkadaşlar. Kırmızı kıyafeti verdi bize. Oo, şimdi var ya 200 parçayla diğer mavi olanı da alırım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırmızı olanı verdi bize. 200 parçamız var. Buradan da mavi olanı alalım arkadaşlar. Belki bu mavi katana için tekrar çeviririm arkadaşlar. Mavi katana güzel. Of arkadaşlar, iki tane kostüm aldık buradan. Bir tane şansta, bir tane de çarktan aldık. Şu katanayı da almak istiyorum ben arkadaşlar. 50 parça daha toplayalım da katanayı da alalım. Çünkü katana da özel bir desene benziyor arkadaşlar. Şöyle bir çevirmeye devam ediyorum. Keşke katanayı da ödül havuzuna koysalarmış. Neyse. 18 parçamız var arkadaşlar. Bir 5'i daha çevirdim. Bakalım buradan toplam kaç parça olacak. 24 oldu arkadaşlar. Şöyle bir 5'iden devam etmek istiyorum. Şu an arkadaşlar çarkta iki tane kostüm bir de Uzi silahı aldık. Şu katanayı da alırsak toplamda 3 ödül almış olacağız. Bastım arkadaşlar. O 49 parçamız var. Tekli bir çevirme daha yapalım arkadaşlar. Tamamdır.
İkili parça verdi arkadaşlar. 50 parçayı toplamış olduk. Gelin şuradan da katanayı alalım arkadaşlar. Bu arada galiba çarkta biraz şanslı olduk arkadaşlar. Baksanıza iki tane kostüm aldık. Bir tane Uzi çıkardık. Bir de katanayı aldık. Çıkarmış olduğumuz kostümleri denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kostümlere geldim. Bak mavi ve kırmızı burada duruyor arkadaşlar. Önce bir kırmızıdan başlayalım arkadaşlar. Kırmızıyı bir giymek istiyorum. Oy çok güzel oldu ya. Bir de bunun üzerine bir de kobra silahını giyelim, çift takalım arkadaşlar. Nerede bizim MP40? MP40 burada arkadaşlar. MP40 Kobra. Bunu da kuşandım arkadaşlar. Oy. Full kırmızı olduk arkadaşlar. Kıpkırmızı. Çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim bu kostümü. Mavi de aynı bunun kadar güzel bence. Neyse. Kalan elmaslarımızla gelin Evo'ları yükselttik arkadaşlar. 4200 elmasımız var. Şuradan evrensel sandıktan almak istiyorum. Şöyle max dedim arkadaşlar. Bu arada şunu bir küçültelim şöyle. Aynen. Hemen açmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle 99 tane sandık aldık. Geri çıktım. Kalan elmasları da bir sandık alalım. 6 tane daha aldık. Gel şimdi bu sandıkları açalım arkadaşlar. Umarım şansı geçer. Hani kalan elmaslarla da şu Evo'ları yükseltmiş oluruz arkadaşlar. Neyse. Bu ne böyle? Çöp. Neyse. Gel şu kutuları açalım arkadaşlar. 105 tane kutumuz var arkadaşlar. Şöyle azar azar açmak istiyorum. 23 tane açalım arkadaşlar. Oo, 82 parça. İyi, güzel. 82 parça geldi. Şöyle bir 10-20 tane daha açalım arkadaşlar. 78 parça da buradan geldi arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. 62 daha sandığımız kaldı. Şöyle bir 25 tane daha açalım arkadaşlar. 87 de buradan geldi. Kalanın hepsini de açmak istiyorum ben. Evet. 125 de buradan geldi arkadaşlar. Güzel. Bakalım ne kadar parça biriktirmişiz arkadaşlar. Gelin bu şu Evo silahlara bir girelim arkadaşlar. 450 parça birikmiş arkadaşlar. Hangi silahı yükselttek? Parafal mı yoksa ağaç kakan mı, Groza mı? Bakın burada da M4A1 var, AN94 var. Bu arada ben çoğu silahımı da yükselttim arkadaşlar. Çoğu silah 6 seviye kadar çıkartmaya çalıştım. Bakın MP5 var arkadaşlar, 6 seviye. XM8 var, 6 seviye. Şurada başka ne var ne var? M4A1 bu 4 seviye. Acaba hangi silah yükseltsem ya? Kararsız kaldım şu an. AN94'ümüz var burada bak. Bak arkadaşlar AK 7 seviye, Scar, MP40, UMP falan bak çoğu hep 6 seviye. En çok kullandığım silahlar hep 6 seviye. 7 seviye olanlar da var. Bak burada Thompson var. Parafal'ı mı yükseltsem arkadaşlar acaba? Parafal. Ya da ağaç kakan. Ağaç kakan hiç kullanmıyorum. Parafal'ı yükseltelim ya arkadaşlar. Parafal'da oyunda zaten çok kullanıyorum ben. Bir de güzel bir desene benziyor zaten. Ya şunu yükselttek arkadaşlar. Şöyle 5 seviye yaptım arkadaşlar parafalı. Şu davetleri engellesek miydik? Neyse.
5 seviye yaptık. Oo, 4 seviye 6 seviyede az kalmış ya. Ben bunu 6 seviyede yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir elmas yükleyelim arkadaşlar. Onu ben bir 6 seviye yapayım. Evet arkadaşlar, 400 elmas yüklemiş oldum. O parafalı yükseltmek istiyorum. Onu bir 6 seviye çıkartalım. Şimdi eşya bölümüne geldim arkadaşlar. Şuradan bir sandık alalım. 10 tane sandık geliyormuş. 10 tane sandığın hepsini açalım. 36 parça. Galiba daha fazla yetmiyor, yetmemi lazım diye. Neyse. Bir bakalım arkadaşlar ne kadar parça lazım. Evet, yükseltemiyoruz. Ne kadar parça lazım? 50 parça lazım arkadaşlar. Şöyle bir 1000 elmas daha yükselelim arkadaşlar. Bu arada çok elmas gitti ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hem kostüm çıkardık hem de bir de Evo silah falan yükselttik arkadaşlar. İyi olur. Kalan elmasların hepsini de şuraya harcak. 27 tane sandık geldi arkadaşlar. 102 parçamız buradan verdi. Evet arkadaşlar, Evo silahlara geldim. Şimdi bu parafalı bir alt seviye yapalım. Şöyle yükseltmeye bastım arkadaşlar. Yükselttim. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Biz silahımızı da alt seviye çıkardık. Parafal'da zaten ben çok seviyorum arkadaşlar. İşte ekip çarpışması olsun ya da Battle Royale olsun, çok kullanıyorum ben o silahı. Seviyorum yani. Şöyle silahlar bölümüne geldim arkadaşlar. Bakın çok silahlarımızı yükseltmişim ben. Burada 7 seviye 2 tane silahım var. Hatta MP40 falan var. İşte alt seviyede UMP falan var. XM8, MP5. İşte burada Thompson'ımız var arkadaşlar. Çoğu silahlarımızı yükseltmiş olduk. Ve üstüne bir de Parafal'da alt seviye çıkardık arkadaşlar. Hesabımız yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Çoğu Evo silahımızı yükseltmiş olduk. Şunu bir kuşanalım ya. Hazır yeni desen almışken. Çok güzel duruyor ya. Bayağı kaliteli bir desen. Şu neymiş? Son vuruş. Bak bu parafalın son vuruşu da güzelmiş arkadaşlar. Neyse. Ya şu mavi kostümü de giyelim arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce şu mavi kostümü de giymek istiyorum. Nerede mavi olan? Burada. Bu mavi olan da çok güzel ya. Şunun başlığını değiştirebiliyor muyuz? Güzel başlık da yok ki buna yakışan. Böyle iyi ya. Bozmaya gerek yok. Bakın arkadaşlar, bu kıyafeti de giymiş olduk. Bu da böyle bir kostüm. Buna bir de XM8 kuşanalım arkadaşlar. Mavi XM8 bu kıyafete yakışır. Tamamdır. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.